Baş yapmamış. İlacı fazla vurmamış bu adam. Yani gözler güzeldi ama yani bu şekil e, şey yoktu burada. Bakım yoktu. Anladın mı? O yüzden.
Şu nasıl?
Ya olmaz ya. Biz bunu hala da dökeceğiz burada bak. Şu, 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 şu şekil kalması lazım. Hep dökülecek bu şeftali. Bu şekil şeftali olmaz yani.
Doldurursak ne var?
Şöyle bir şey var. Sık şeftali olmaz. Kalibre önemli bunun için.
Tamam, bu kalibreyi yapacağız biz sana.
Bak kalibre yapacaksın şimdi bunu.
Yani sen bunu kimyasal bak.
Bu, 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 bak şimdi sen, sen bu işin içindesin.
E,
Bu şeftali bu şekil olmaz. Sık yani.
tamam seyrelteceksin ama bak bir şey daha söyleyeyim ben size.
Hı hı.
O eski bilgilerin dışında iş yapıyorsunuz.
Tabii canım.
Neden? Bizimkisi kalibreyi yükseltir mi?
Yükseltir.
Yükseltir. Bizimkisi diğer e, herpasitti, funkisitti, efendim diğer e, rahatsızlıkları yok edici bir özelliği var mı? Var. Bir tek şey yapacaksın. E, bitkiyi ileriki günlerde besleme yaparken gövdeyi bolca ıslıyorsun. Bir de şu kök iz düşümü, dal iz düşümü dediğimiz kısımlara biraz daha,
Zaten şey atıyoruz. Biz şimdi bizim şeyler hep böyle ya.
evet
Biz iki tanesini aşağı doğru indirdik zaten.
bak dostum, iki tanesinden ziyade şu ağacın çevresini bolca yap.
Heh.
Ne olur? beş litre, on litre arasında bolca yap. Fazla bir şey gitmez. Şurada mevcut olan ağaç kökü belli. Neden bunu söylüyorum biliyor musun arkadaşım? Sizler yıllardan beri e, bitkiye birçok besin kaynağı verdiniz. Bunlar toprakta kullanılamadı. Bunlar toprakta kullanılamadığı gibi biz ne yapacağız? Bunu daha iyi kullanmaya teşvik edeceğiz. Hem bizim kendi ürünlerimizi kullanacak hem de bu zamana kadar e, bitkinin kullanamadığı, sizin kullandığınız ve bitkinin kullanamadığı besin kaynaklarında bitki bu vesileyle kullanmış olacak. Ve sen e, bire on bitkiye daha fazla hizmet vereceksin. Şu ana kadar bizim ürünleri kullandınız. Kaç sefer kullandın?
İki sefer kullandı şu an.
İki sefer. Şu ana kadar komşu arkadaşlarında gördüğün rahatsızlığı kendi ürünlerinizde şu anda görüyor musunuz?
Şu anda onlar hiç ilaç atmadılar. Şu ilk defa atıyor şu anda.
Şu komşu atıyor.
Heh. Onlar ilk defa atıyor.
Tamam, önemli değil. Ee, peki senin şu anda e, ürünün, şeftalin Bit diyorsunuz, mantar diyorsunuz değil mi? Yani fungizit. Bunlardan herhangi biri var mı?
Şu anda yok.
Tertemiz.
Şu anda yok. Bir de bak şimdi şu anda şu ağaçlarda normalde kırmızı kırmızı şu şekilde kırmızı kırmızı şey olması lazım. İlaç olmaması için. Ama e, tabii bir hafta sonra on gün sonra daha iyi belli olur. Yaprakların şeyi de güzel.
Ee, Cumhur, Cumhur e, bitki ben buradayım diyor.
Hı hı.
Yani koşuyorum diyor. Ben yarışma şey piste çıktım gidiyorum diyor, değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani çok güzel arkadaşlar. Ee, meyveye yattığını falan nasıl anlıyoruz?
Daha işte meyve hiç, şu anda hiçbir sıkıntı yok.
<laughs> Burada değil mi? Evet, kıymetli, kıymetli dostlar, bugün çarşambada e, çiftçiliğe önem veren güzel bir kardeşimin bahçesindeyim. Şimdi biz bahçeye girer girmez, araziye girer girmez hemen balıklama e, izleme yapıyoruz. Araştırma yapıyoruz. Cumhur kardeşim bizi geçen yıl tanıdı. Bizi kontrol etti, denedi. Denediklerinden sonra sonucu ben anlatırsam olmaz. Beni ben değil, çiftçim anlatacak diye bir sloganım vardı.
Evet.
Cumhur Bey anlatsın o zaman. Ee, ne fark etti? Hangi ürünlerde kullandı? Peki bu yıl şeftali üretiminde nasıl bir başarı bekliyor? Buyurun e, Cumhur Bey, sizdeyiz.
Vallahi şu andaki şu andaki görünüm güzel. Ama ileride aynı bu şekilde giderse yani çok on numara bir iş olur. Şu andaki şey güzel.
Peki bizi nasıl tanıdınız?
Sizi nasıl aldım? Bir ummadığın iş ya yani bir mantar için internete bakıyordum.
Hmm.
Fındık için. O ara biradere dedim böyle böyle şu şuna bak abi dedi, bu adam Samsun dedi. Bu hatta dedi şurada dedi. Bir daha aradık. O günü hatta senden konuştuk biz. Fındık toplarken. Ya şöyle böyle bu pazar yerine de yakındın sen. Yani, yani pazarcılık yapıyorum.
Pazarcılık yapıyorsun. Evet, evet.
Pazar yerine yakındım. Gittik işte geldik. Geçen sene fazla kullanamadık. Bir beş litre gibi aldık. Onu Mısır'da bir kullandım ben onu.
Farkı ne gördün Mısır'da?
Mısır'da hiç gübre atmadan Mısır'da bayağı bir fark gördüm. İkinci Mısır'da kullandım bir de ben bunu. Yani tek Mısır'da da kullanmadım önceki.
Kaç sefer kullandın?
Bir sefer kullandım. Bunu da yani tam böyle detaylı kullanmadım.
Evet, maalesef öyle oluyor zaten.
Yani ama şimdiki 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 şey şu andaki şey güzel.
O kadar çırpınıyorum arkadaşlara.
Fındıklı da Enver abimle şey yaptık. Ee, şu anda büyük ihtimal çarşı gitmiştir o.
Emel nerede şu bugün?
Ee, bir hafta on, ha, bir hafta on gün sonra
Bir bakardık gelmişken de.
Çarşı derken burası neresi?
He, burası neresi?
Samsun Salıpazarı.
Burası çarşı da bir de yukarı çarşıda.
<laughs> Öyle mi? Değerli arkadaşlar, Çarşamba, e, Samsun Çarşamba ilçesine bağlı.
Ee, evet. Yeni güzel şey.
E, Yeni Köseli mi oluyor? E, Tikencik oluyor.
Burası Tikencik oluyor.
E, siz Yeni Köseli'de.
Biz yeni Dikisi güzelde oturuyoruz. Hmm.
Değerli arkadaşlar, e, bir şekilde arkadaş bizi bir sefer kullandı veya iki sefer kullandı. Kullandı. Sonucu gördü. E, Şeftali bahçesine geldiler. İstişare ettik. Nasıl bir şey yaparız? Nasıl başarıya ulaşırız? Ama kendilerine bir telkinde bulundum. Benim ürünümü kullanacaksan benim programım doğrultusunda kullanacaksın dedim kendisine.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Kullanacağız.
Evet. Yani mesela yarın veya bugün bir daha açacağım bunu.
Ee, çiçek bir savrulsun ya.
He?
Çiçek az şöyle dönüşüm yapsın. Şu anda en büyük enerji zaten kaç gün önce kullandınız bizim ürünü?
Hemen on gün oldu.
on gün. Gerek yok.
Değil mi?
Şu anda riske atmayalım. Değerli arkadaşlar, her ne kadar biz çiçek e, döneminde şu anda zaten meyveye bağlamış.
O zaman biz
Onu gördüm az önce. Arkadaşım e, hemen kopardı. E, ben koparma dememe rağmen dedi ki abi bu dedi e, meyveye yatmış durumda şu anda. Değerli arkadaşlar, tutumu güzel. Hiçbir hastalık yok. E, mantar yok. E, efendim e, akar yok. Gayet güzel. E, bitkimiz ben buradayım diyor. İnşallah e, güzel günleri hep beraber yaşarız.
yani on gün bir on gün bir hafta sonra daha daha iyi şey yapalım, şey yapar.
Tabii canım, e, tabii tabii. Ben şimdi e, Cumhur kardeşime huzurunuza teşekkür ediyorum.
Bence
E, İnşallah bizim dediğimiz programlarda uygulamayı yapar. Hep beraber beraber bir sonuca gitmiş oluruz. Peki bu şeyleri biraz daha uzun ucundan kessen daha iyi olmaz mıydı?
toplamada sıkıntı olur, işçilikte sıkıntı olur.
Ha.
Zaten bu bunun kesmemizin nedeni bu çiftler çok uzun.
Evet.
Bunu Samsun'da